Bugün sizlerle beraber e, güzel prenseslerin olduğu oyunları oynayacağız. Maalesef bunda kız videoları çekmeliyim. Yani hemen gidelim. Ha ben nasıl o parkur ay nasıl obi obi diyorum. Tycoon'lar yapılır. Ki üç tane ünlü şey sözcük var. Roleplay, obi ve Tycoon biliyorsunuz ki. Bir tane şey de vardı ya. Yorumlara yazar mısınız? Ben onu unuttum. Aa. Tamam. Oyunu öğretme, tamam. Bugün Tycoon'lar nasıl oynanır ona bakacağız. Burada toplanır. Böyle eşyalar olur ve biz bunlarla oynayabiliriz. Bu videoda her şeyi göstereceğim. Burada Robux'lu şeyler olur. Alabilirsiniz istediğiniz gibi. Burada taktikleriniz vardır. Böyle böyle. Bu süre durarsanız her bir saniyede para gelecektir ve paraları her yürüdüğünüzde buradan alabileceksinizdir. Böyle taktiklerle mesela şu an benim kaç elmasım var? bir K. bir K'dan düşüyor. Paramız düşer ve hiç de hep de fazlalaştırırız. Buradaki makineden. Ve makinedeki bu Tycoon'lardaki bu droplar Tycoon'larımızın güçlenmesinin ve eşyaları koyabilmemizin ve para kazanmamızı arttırır. Gördüğünüz gibi şu an eski hızdan daha hızlı geliyor. Hemen. Ve bunların üstündeki yazan fiyatlara göre bunlardan almalısınız. Ve o fiyatlardan bir yüksek almalısınız ki ikinci şeyi de alabilirsiniz. Gerekir. İsterseniz onu almaya da bilir. Başka şeylere göz de dikebilirsiniz. Ama bence benim tavsiyem onu almanız. Alamadığınızda yanlış olacağını belirtir. Ve elimizde tabii ki de bir zamanlar her şey olacaktır. Bu olacak şeylere göre mesela şu an on bin paramız var, vardır. on bin paramız varsa ise bunu buradan alabiliriz. Orada şarj hep bitiyor, o yüzden özür dilerim. on bin parayla şimdi buradakini aldık ve iki yüz elli paramız kalıyor. Böyle taktikler oluyor ve oyunda gittikçe kendinizi geliştiriyorsunuz ve para artmanız o kadar çok fazlalaşılıyor ki oyunu işgal ediyorsunuz. Savaş eşyalarını alıyorsunuz ve oyunu işgal edecek güçleri sahip oluyorsunuz. Roblox işte bundan bir ibarettir. Roblox değil de Tycoon'lar Roblox'un özel en çok oynanan oyunlarındandır. En fazla trenler, trenler kadar oynanan bu Tycoon'lar Obi ve Obi veya roleplay'lere göre bayağı çoktur. Parkurlara göre bayağı iyidir. Tycoon'lar en çok oynanan oyunlardandır.
Ama roleplay onun beş katıdır. Roleplay neredeyse milyonlar, milyarlarca oynam-, oynanması varken Tycoon'ların milyonlarca vardır. Anlayacağınız Tycoon'larda sadece güç önemli değildir. Paranız önemlidir. Paranızla alabileceğiniz çoğu şey vardır ve onlar ise güçlenmenize de yarayabilir. Mesela şi-, buradan bir kılıç alarsınız. Kılıçtan sonra ise daha güçlü güçlere sahip olursunuz ve insanları kesebilirsiniz. Kestikten sonra ise insanlara böyle böyle vurmalar yapabilirsiniz ve vurduktan sonra Tycoon'lar aslında genellikle R altı oyunlarıdır. R altı oyunlar R on beşleri de vardır ama çoğunlukla R altı olarak görünür. Bu Tycoon'lar dünya üstünde on bin Roblox'ta neredeyse yüz milyonlarca oyun var ve bu oyunlardan ise bir altın en çok oynanan konulardan biridir. Ama Tycoon'lar o kadar da iyi değil bana göre. Sence iyi sanıyor musunuz? Bence de iyi değil. Yardım edin! Hı. Evet. Gittikçe değişik oyunlar olur. Tycoon'larda ve Tycoon'lar değişik değişik şeyler ibarettir. Tycoon'larda hep para alınır. Bu paralarla ise istediğiniz her şeyi ama her şeyi yapabilirsiniz. Ama sadece alabilecek bileceğiniz bütçeye kadar her şeyin. Alabileceğiniz bütçe mesela on bindir. Ve sizin ise yüz bin paranız vardır. Bunu alabilirsiniz. Ve Tycoon'lar böyle böyle ilerler. Üst katlar olur. Dünya üzerinden çalışırlar. Tycoon'lar böyledir. Tycoon'lar Tycoon'lar ilk başta bütün oyuncuların hayran yaptığı ve bütün Roblox oyuncularının bildiği, bazılarında girmediğidir. Brookhaven kadar oynanabilecek bir oyunlardır. Brookhaven en çok oynanan birinci oyunlar listesindedir. Birinci oyundur çünkü yüz yirmi yedi milyar oynamayla birinci sıradadır. Ve bu oynanma kararı on binlercedir. Bu on binlerce olan karar dünya üzerinde bulunabilir. Ve bu on binlerce verilen kararlar gittikçe Roblox'u güzelleştirir. Tycoon'lar hepsi Roblox'un özel şeyleridir. Özür dilerim bu arada hep şey çıktığı için şarjı şeyi. Roblox olan Tycoon'lar bayağı iyidir. Roblox'a göre Tycoon'lar İyi oynanır. Roblox'un silip yüklenmesi de oynayacağız. Düşse bile oyunların düşmez. Ve beş yüz milyon iki yüz yirmi iki üç milyar oynanmaya sahip olan Roblox dünyadaki birinci en çok oynanma şeyidir ve gamer oyuncularından yüz yirmi yüz beş yüz milyon tane kaldığı söylenir. beş yüz milyon veya bir milyar arası kalmıştır. Bu Roblox'a benzeyen oyunları yapanlar banlanır. Roblox şirketleri bin tanedir. Binlerce olan bu şirketler dünya üzerinde çalışırlar. Yani Roblox sanal dünyamız üzerinde çalışırlar. Bu sanal dünyamız nasıl mı yapılıyor Tycoon dünyalarımız? Blokları yaparsınız ve oradaki hediyeleri kutucuklarını yaparsınız. Hediye kutucuklarından onlar düşer. Ve böylece sanal dünyamızı oluşturup bu oyunları da oynayabiliriz. Umarım size bilgi verici bir video olmuştur. Hadi bye.